Hiç düşündünüz mü? Kur'an'da geçen en ağır suçlamalardan birinin arkasında yatan mantık ne olabilir? Yani neden peygamberleri öldürmek bu kadar büyük, affı neredeyse imkansız bir suç olarak görülüyor? Gelin hep birlikte bu ilahi hükmün derinliklerine bir bakalım.
Her şey aslında şu çok ağır ifadeyle başlıyor. Ayet diyor ki üzerlerine bir zillet ve meskenet damgası vuruldu. Yani Kur'an bize çok net bir şey söylüyor. Bu suçun cezası daha bu dünyadayken başlıyor.
Ve bununla da kalmıyor, bir başka ayet bu tehdidin ciddiyetini daha da artırıyor ve diyor ki onlara acı bir azabı müjdele. Bakın burada ilginç bir detay var. Sadece peygamberler değil, insanlar arasında adaleti emredenler de bu kapsama alınıyor. Bu da bize suçun ne kadar geniş bir çerçevede görüldüğünü gösteriyor aslında.
Ama durun, burada çok önemli bir noktayı en başta netleştirelim. Bizim amacımız burada bir tarih dersi vermek, geçmişte olanları didiklemek falan değil. Hayır, asıl odaklanmamız gereken şey zaman ve mekanın ötesinde evrensel bir suç ve ceza ilkesi.
Peki bu konuyu nasıl ele alacağız? Yol haritamız şöyle olacak. Önce bu ağır suçlamanın ne olduğuna bakacağız. Sonra bu suçu işleyenlerin zihniyetini anlamaya çalışacağız. Ardından bu savaşın aslında neye karşı verildiğini göreceğiz. Cezanın neden bu kadar ağır olduğunu inceleyip en sonunda da bu ilahi hükmün bugün bizim için ne anlama geldiğini konuşacağız.
Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız failler ve onların zihniyeti. Kur'an bu inanılmaz ağır suçlamayı tam olarak kime yöneltiyor?
Evet, o can alıcı soru. Peygamberleri öldürmekle suçlananlar kimlerdi? Bakın bu sorunun cevabı bütün meselenin özünü kavramamız için adeta bir anahtar.
İşte şimdi belki de en kritik noktaya geldik. Kur'an'ın suçlaması sanılanın aksine belirli bir ırka ya da bir halkın tamamına yönelik değil, kesinlikle değil. Hedef tahtasında olan şey belirli bir zihniyet.
Peki nedir bu zihniyet dediğimiz şey? Şöyle ki, bu kendi çıkarlarını, kendi kurdukları düzeni korumak için hakikate resmen savaş açan elitlerin zihniyeti. Hatta ayetler İsrailoğullarından bahsederken bile bütün bir halkı değil, özellikle onların içindeki bu bozuk zihniyete sahip o belirli zümreyi işaret ediyor.
Tamam, faillerin belirli bir zihniyet olduğunu anladık. Şimdi bir adım daha ileri gidelim ve işlenen suçun kendisine, yani hakikate karşı açılan bu savaşa daha yakından bakalım.
Ayetleri okurken dikkatinizi çekti mi bilmiyorum, sürekli tekrarlanan bir ifade var. Haksız yere. Peki neden bu kadar vurgulanıyor bu? Yani bir peygamberi öldürmenin haklı bir gerekçesi olabilir mi ki?
Aslında bu haksız yere ifadesi bir nevi ilahi bir savunma. Bu ifadeyle Kur'an, öldürülen peygamberlerin masumiyetini tescilliyor. Bize diyor ki, onlar ne birer isyancıydı ne de ortalığı karıştıran fitneciler. Yasalara aykırı tek bir eylemleri bile yoktu.
Peki madem suçları yoktu, katillerinin gözünde onların suçu neydi? Tek bir suçları vardı. Hakikati haykırmak, adaleti emretmek ve o çıkara dayalı bozuk düzenin temellerini sarsmak.
İşte bu, egemen güçlerin asla ve asla affetmeyeceği bir suçtur. Ve olay sadece peygamberlerle de bitmiyor bakın. Ayet devamında adaleti emredenleri de öldürdüler diye ekliyor. Bu ne demek? Hedefin aslında doğrudan doğruya adalet ve hakikat kavramlarının kendisi olduğunu gösteriyor.
İşte tam da bu yüzden bu eylem öyle sıradan bir cinayet falan değil. Hayır, bu hakikatin kendisine, bizzat hakikate açılmış bir savaş. Düşünsenize, bir peygamberi öldürmek sadece bir insanı ortadan kaldırmak demek değil ki. Bu, onun temsil ettiği o ilahi mesajı, yani hakikatin ta kendisini boğma, onu susturma girişimi. Suç bu kadar büyük olunca cezanın neden bu kadar ağır olduğu da yavaş yavaş ortaya çıkıyor, değil mi? Gelin şimdi bu sistemli zulmün bedeli neymiş ona odaklanalım.
Yani neden acı bir azap deniyor? Neden zillet ve meskenet damgası gibi inanılmaz ağır ifadeler kullanılıyor? Bu cezanın arkasında yatan ilahi mantık ne?
Cevap, aradaki farkta gizli aslında. Bu suç anlık bir öfke patlamasıyla işlenmiş, gelip geçici bir şey değildi. Tam tersi. Bu, hakikati susturmak için en ince detayına kadar planlanmış, hesaplanmış, sistematik bir zulümdü.
Ve böyle sistemli bir suçun sonuçları da anlık olmaz tabii. Hakikatin sesini kestiğinizde sadece o günü değil, sizden sonra gelecek bütün nesillerin de yolunu karartmış olursunuz. Düşünün, insanlığı aydınlığa çıkaracak bir rehberi yok etmek, bütün bir toplumu zifiri karanlığa mahkum etmektir.
İşte Kur'an'ın mantığı burada devreye giriyor ve çok net, çok keskin bir çizgi çiziyor. Diyor ki, hakikati öldürmeye kalkan, yani insanlığın tek kurtuluş umudunu yok etmeye çalışan bir zihniyet, ilahi merhameti hak edemez.
Peki tamam, bütün bunlar çok eski zamanlarda yaşandı, bitti. Peygamberler dönemi de kapandığına göre bu ayetler artık bizim için sadece tarihi birer hatıra mı? Yani bugüne bir şey söylüyor mu?
İşte bu soruya cevap kocaman bir hayır. Eskiden peygamberlerin bedenleri öldürülüyordu. Bugünse onların sözleri öldürülüyor. Mesajları eğilip bükülüyor, çarpıtılıyor ve getirdikleri hakikat aynı sistematik şekilde susturulmaya çalışılıyor. Yöntemler değişmiş olabilir ama amaç hala aynı.
Ve temel ilke asla değişmez. Eğer hakikate düşmanlık eden zihniyet aynıysa ilahi hüküm de aynı kalır. Kur'an'ın bu uyarısı her çağda, her dönemde geçerliliğini koruyor.
O zaman tüm bu anlattıklarımızdan bizim için iki temel mesaj çıkıyor. Birincisi, hakikatin yanında duranlara bir mesaj. Unutmayın, doğruyu söylemenin her zaman bir bedeli olur ve adalet peşinde koşmak size düşmanlar kazandırır. İkincisi de zalimlere bir uyarı. Ne yaparsanız yapın, o hesap gününden kaçış yok.
Bütün bu analizi, bütün bu konuştuklarımızı tek bir cümleye sığdırmamız gerekseydi, o cümle şu olurdu. Hakikati susturmaya çalışanlar kim olursa olsun, eninde sonunda yine hakikatin kendisiyle hesaplaşmak zorunda kalırlar.
Ve şimdi bu ilahi ilke aklımızdayken soruyu kendimize sorma zamanı. Günümüzde hakikat sizce hangi yollarla, ne gibi yöntemlerle susturuluyor?